Ulan okul başladı, kanalda video atmıyoruz ne zamandır ya. Ne yapacağız amına koyayım? Öldü sistem ya. Of. Neyse tekrardan karşınızdayım.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bay bir süredir hani üç gündür dört gündür falan video gelmiyor. Yani bir şey oldu sanmayın. Okul başladı çünkü ama okul başlayınca bir ee, ben de açıkçası birazcık hani derslere yoğunlaşmak istedim.
Hay anasını satayım ya.
Tekrardan karşınızdayım bro. Okey yani. Bugün bedwars oynayacağız ve güzel bir şekilde oynayacağız. Bugün siz beni unutmayın yani. Şimdi hemen yükseleceğim.
Bayır domuzu gibi azdım amına koyayım.
Oha, ee, düştü salak. Şimdi ben bu arkadaşı nasıl eleyeceğim? İzleyin abi, görürsün şimdi. Bu arada bir pack indirdim abi. İyi ki bunu linkini discord'da veririm ama ben niye ölüyorum? Bir dakika. Ablam sakin. Abla dur. Ah, kırdım. Gel üstüme. Kuleta. Anan. Dur lan. Şş. Ya. Abla daireden son çıkan kazanır, oynamıyoruz. Gelsene şuraya amına. Hadi lan. Ya ben gidiyorum. Lan ölüyorum. Götten yedik bekle. Abla. Ya senin ananı avradın. Ben biraz mal olabilirim bu arada. Onun için kusura bakmayın abi.
Nasıl yani?
Ben, siz benim hareketlerime takılmayın arkadaşlar. Bugün bedwars oynayacağız işte. Yani kısaca şöyle, okulda olduğu için biraz videolar aksayabilir. Haftada iki video falan olabilir yani. Onu şey yapmayın yani. Ama atacağız yani, onu söyleyeyim yani. Atacağız, bakacağız. Orada pekin gerçekten üstte yeşil varmış lan amına. Bana gitti pezevenk. Sen kimsin lan? Lan ölüyorum dur. Ha, yapma hayır. Ya ne oluyor amına?
Bilmem.
Arkadaşlar oyunu oynama oynamayı unutmuşuz amına.
Bak sen paşama.
Ne sıkıntı yok, her zaman biz profesyonel oyuncu olduğumuz için arkadaşlar biz profesyonel oyuncuyuz ve biz bu oyunu alacağız.
Aynen aynen.
Tryhard mı? Nereye gidiyorsun lan? Oğlum ben senin bedenini kırdım, sen neredesin amına? Oros. Yükselme işte ya.
Ağlama lan.
Kafama atlayacaksın. Bekle. Ben niye mal hareket <gasps> yapıyorum? Neyse o ilk iki partı e, saymadınız değil mi? Say onları saymayın. E, bu part e, kazanacağım. Evet.
Ben.
O part sayın anasını.
Ne alakası var ya?
Hasan amına koyayım ya.
Senin ben o ananın gözleri pörtleyene kadar yarra bir
Seni tanıdım. İşte aramızdaki fark bu. Ne oluyor anasını satayım? Bir son hoca girdik bir bismillah kardeşim ya. Ödev yapacağım, bana bulaşmayın please.
Sen de sik.
İlkokulda Efe mi? Lan ne alaka amına? Adam chatten garip bir şeyler yazıyor, ben anlamadım. Hemen gidelim size sen bu arada. Şizofren bunda çok işirmişler. Yapıyoruz. Selam. Ne yapıyorsun lan? Lan eşek oğlum burada. Burası besir mi lan eşek amına kodum seni. Arkadaşlar işte böyle her zaman korkusuz gibi de saldıracaksınız ki adamlardan korkmayın. Çünkü bak mesela ben bu adamdan korktum. Hayır. Çünkü bu adam ne yapıyor? Bu adam mal amına. Hemen gidelim şimdi, oraya gideceğim şimdi.
Ay. Dur. Dur kız bekle. Geliyorum bekle. Biraz beklemen lazım. Daha önce bir, birkaç de blok alıp geliyorum bekle. Hmm, beni kaplamışsın. Biz böyle anlaşmamıştık. Eşek. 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 Ha. Okey. Hangi Efe? Bu arada gram umurumda değil, şu an oyunu bekleyeceğim. Şu an burası daha zevkli, bekle. Bekleyin arkadaşlar. Arabacı. Arabacı mı? Mert Efe. What the fuck?
Who the fuck is gay?
Biriyle karıştırıyorsun galiba.
Yok canım.
Bana kazma lazım. Ananı satayım. Ananı satarım ama bekle. Ben de kırıyorum bro. Evet. Puh. Puh, vurma orospu.
Ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi
Ay anasını avradını be. Neyse yapacak bir şey yok abi. Kırılabiliriz. Bunlar bizim zayıf noktamız olamaz. Çünkü bunlar bizim yarı. Sen benim bedi kırdın. Ben de senin şimdi kalbini kıracağım. Ya.
İmparator.
Adam evvelinden beri.
Sen benim bedimi kırıyorsun lan. Eşek. Şimdi kim kaldı bro? Evet kırmızı kalmış çok.
Ebelik amı.
Pardon arkadaşlar. Ulan şu son videodan drop yiyorum. Bir hala düzelmedi. Anasını şimdi. Evet. Kim kırmıştı beni bro? Kırmızı kırdı, sen mi kırdın lan? Kırmızı evet bro. Şimdi senin ağzına sıçtım, gel buraya eşek kafası. Drop yemeyeyim. Ay. Lan. Dur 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 bekle dur. Şimdi olamaz. Geldim. Lan bedeni aa arkamda eşek. Eşek. Eşek sen ne yapıyorsun lan? Ha? Eşek surat senin ağzını kırdım.
Ay bak senin parasını.
Şimdi. Bunu sen ver bana. Bunu ver. Oo. Aha geliyor. Diamond set. Gel lan buraya, ağzını kırdım ben. Eşek. Gel gel. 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 Bak şey izleyin şimdi. Pıt. Lan iki blok mu kırdı sadece? Ama nice, görüyor beni. Ben de içerim ki za. Hatta sivil içerim. Gel buraya. Eşek. Gel buraya eşek. Gel buraya eşek. Lan eşek. Dur. Eşek dur. Dur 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 kız. Dur. Kaçma lan gel buraya. Kaçma eşek. Kaçma ananı. Lan kaçma eşek. Lan aşağı. Amına kodumun çocuğu. Ananı siker. Lan dur. Hayır. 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 Orospu.